Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Anne ne diyeceğim? Bir seminer var. 2 güncük bir şey. Fransa'dan da çok ünlü bir diyetisyen geliyor. Sertifikam da olacak. Çok güzel değil mi?
Güveneyim mi sana? Ha?
Ay 17 yaşıma geri döndüm. Yani böyle yapmaya devam ederseniz kendime başka bir ev bulup oraya taşınacağım.
Tamam tamam, bir şey söylemedim. Aa.
Ya biraz rahat ver kıza. Bu çocuk bizim güvenimizi ne zaman boşa çıkardı ki? Ha? Hem zaten bir şey gizlemeye kalksa da bu becerebilir mi?
Sen de yanımdasın ya. Bir de Pelin. Biz bu yarışmayı kazanacağız. Hoş geldin.
Demek gidiyorsun ha?
Evet. Birazdan Pelin gelecek, sonra da çıkacağız. İnşallah trafiğe kalmayız ya.
Sinan ben aşık oldum.
Aşık oldum. Kime?
Hiç olmayacak birine.
Benim bildiğim Rüzgar birine aşık olacak ve ona söyleyemeyecek, öyle mi?
Demek ki bundan öncekiler aşk değilmiş.
<laughs> İnanamıyorum şu haline ya. Peki ben tanıyor muyum? Gördün mü? Pelin geldi, ben hala hazırlanamadım. Hoş geldin.
Hadi çıkalım.
Ya çıkalım da ben daha bavulumu hazırlamadım. Kusura bakma. Gelsene. Rüzgar da biraz önce geldi. İçeride önemli bir şey anlatıyordu bana. Gel diyeceğim ama...
Ay kusura bakma, ben de seni böyle şey yaptım, strese soktum. Hiç sıkıntı yok. Siz konuşun rahat rahat. Ben şey yaparım sonra. Ha siz konuşmayı bitirince ben Rüzgar'ı da bir göreyim, ayıp olmasın kıza.
Tamam.
Şuraya geçiyorum ben.
Tamam rahatına bak. Tanıyor muyum diye sormuştum.
Yok sanmıyorum tanımazsın.
Kocasının resmini sorduğum zaman yok demişti. Ama yani vesikalıklar da kötü olur belki o yüzden. Ay, ama çok merak ediyorum ya. Saçmalama Pelin, saçmalama. Başkasının çantasına yani.
Rüzgar, eğer aşık olduysan mücadele et. Ben yıllar sonra Pelin'i neden tekrar sevdim biliyor musun? Benim için ne kadar çabaladığını, neler yaptığını gördüm çünkü. Sen de vazgeçme, olur mu?
Kocasının tipini merak ediyorum. Ne var bunda yani?
Pelin, ben hazırım.
Hayır. Ya neden, neden, neden?
Hay Allah, nereye koydum?
Neden? Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel buraya.
Pelin, ne yapıyorsun?
Kıskançlığım yüzünden kendimi rezil ediyorum. Ne yapacağım başka?
Sen benim araba anahtarım. <laughs> Sen benim araba anahtarı. Koltuktan düş. Koltuğun altına gir. Onu arıyorum. <laughs>
İstersen sen şimdi o kıyafetle falan bırak ben yapayım.
Lütfen. Lütfen şimdi. Sen şimdi benim kıyafetlerime mi karışmaya başlayacaksın acaba? Yok asla, asla yok. Böyle bir şey kabul edemem. Ben çok modern bir aileden gelen bir kızım. Lütfen yani kıyafetime karışma. Bak ben alıyorum zaten bak. <laughs> Almak üzereyim.
Yok o yüzden demedim. Ya inat etme işte, bırak ben halledeyim.
Yok bak alıyorum işte. Aa, yani alamayacağımı falan mı düşünüyorsun beni? Ben anlamadım ki. <laughs> Bir dakika.
Anahtarı doğru yerde aradığına emin misin?
Evet canım yani gördüm herhalde düştüğünü.
Bu anahtarı arıyor olabilir misin?
Aa. Aa. <laughs> Oh. Ay ya. Gerçekten, gerçekten şok içerisindeyim yani. Sen anahtar, düş, havada takla at, <laughs> sehpaya çarp, koltuğa düş. Yani birine anlatsan hayatta inanmaz yani.
Pelin sen iyi misin?
İyiyim.
Daha önce üzerinde hiç görmediğim kadar değişik bir heyecan var da.
İyiyim. Ya şey biraz sıcak oldu galiba. Biraz camlarımı açsak ne yapsak? Havasız birazcık.
Eminsin değil mi?
Pelin ruhunu teslim edecek az sonra. Sen ne?
Yok canım iyiyim ya. İyiyim ben. İyiyim. Ya çok sağ ol. Gerçekten. Yani baksana saatlerce arayacaktım yoksa.
Sinan.
Pardon. Efendim?
Bunu unutmuşsun.
Ha, bundan vazgeçtim.
Sana ne el alemin kocasından? İstiyorsa Brad Pitt'le evli olsun. Sana ne Pelin, sana ne? Ay! Ay iyice gitti bu ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.